Merhaba, Instagram İnci Yeşilyurt veya İnci Yeşilyurt Official adresinden DM'ye rumuz ve telefon numarası yazıyorsunuz. İnci ablanız sizi tek tek arıyor. Paylaşıyoruz, dertleşiyoruz, kuş gibi hafifliyoruz ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Damla. Damla. Acaba ismi mi Damla? Yoksa gözyaşı anlamında mı kullanıyor? Sorarız. Çalıyor telefon numarası. Evet. Bakalım.
Alo.
Merhaba, Rumuz Damla'yla mı görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Evet hocam.
<laughs> Merhaba, görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak.
Merhabalar.
Kabul ediyor musunuz?
Aha, kabul ediyorum hocam.
Ay sesiniz çok güzel maşallah. Kaç yaşındayız?
Evet, <laughs> 38.
Ay gencecik gencecik maşallah. Allah bereketli yaşlar versin inşallah.
Evet. İnşallah hocam. Teşekkür ederim.
Damla neler yaşıyor? Bir anlatsın bana bakayım.
Damla neler yaşıyor? İnci hocam, ben 38 yaşındayım. İki evladım var, ellerinizden öper.
Allah bağışlasın.
Çok güzel, mutlu bir evliliğim vardı. Hala da devam ediyor.
Güzel.
Geleneklerine, göreneklerine bağlı, kariyeri olan, etrafımca sevilen bir hanımefendiyim ben.
Maşallah.
Eşimle severek evlendik.
Evet.
15 yıldır evliyim. Son 5 yıldır, evet tam 5 yıl sürdü. İş yerine bir bayan başladı. Yaşı da epey küçüktü.
Evet.
Daha sonra evlendi vesaire. İş yerinden ayrılmadı.
Hı hı.
Ben eşimle telefonumda eşimin iş yerinin kamerası yüklüydü.
Evet.
Ama açıp izleme gereği duymuyordum. Güveniyorduk birbirimize.
Evet.
Eşimle çok fazla yakınlaşmalarını gördüm. Ama bir şey söylemedim. Takipte kaldım.
Evet.
Bu yakınlaşmalar gördüğüm kişi eşim değil sanki. Yani bambaşka biri gibi geldi bana.
Hayır, yakınlaşmayı bana tam anlatman lazım ki ona göre yardımcı olacağım.
Yani yakınlaşmalar nasıl?
Öpüyor.
Hani fiziksel temas çok fazlaydı benim gördüklerimde.
Sarılıyorlar, öpüyorlar mı birbirlerini?
<clears throat> Yani sarılmalar vardı. Daha ötesini görmedim.
Hı hı.
Fakat ben hani 24 saat çalışma esasına dayanan bir işim var.
Evet.
Özellikle nöbet günlerimde çok fazla uzun uzadıya telefon görüşmelerini gördüm.
Evet.
Eşimin telefonunu karıştıran biri değildim.
Evet.
Aylarca izledim, takip ettim, baktım. Hani ciddi ciddi emin oldum artık.
Evet.
Dedim ki hani ben bunu artık bildiğimi belli edeyim.
Evet.
Emin oldum.
Ben kendisine konuyu açar açmaz normalde her durumda, her sorunda yapıcı olan adam değil de saldırgan bir şahısla karşılaştım.
Ha, evet, evet. Bunu bilirim ben.
Evet, tamamen saldırı eylemine geçti.
<chuckles> Ha,
Ağzından ilk defa hakaretler duydum şahsıma yönelik.
tabii.
Bunu yediremedim kendime. Bir süre ayrı kalmaya çalıştım ama bunda tehditleriyle karşılaştım.
Hı hı.
Çocukları alır götürürüm, bulamazsın vesaire.
Hı hı.
Aileni karşıma alırım. Ben şimdiye kadar hiçbir sorunumu ne aileme, ne çevreme, ne onun ailesine yansıtmış biri değilim. Biz sorunlarımızı hep birlikte çözdük.
Hiç tanımadığın bir adamla karşılaştın değil mi?
Hiç tanımadığım bir adamla karşılaştım.
Ya,
Bambaşka biriydi yani, o değildi.
ya, ya.
Evet, bu şekilde ben devam edemeyeceğimi, çok üzüldüğümü, hatta beni paranoyaklıkla suçladı, şizofren olmakla suçladı, sırf rahat etsin diye psikiyatriye gittim. Çünkü hocam eşim bana bir tanı koydu. Doğruysa destekleyin, doğru değilse bana bir yol gösterin diye. İnanın psikolojim o kadar çok bozuldu ki tedavi bile aldım. Eski uykumu, eski huzurumu geri kazanabilmek adına.
Hayır, destek alabilirsin de şunu anlamak istiyorum.
Hı hı.
Gözünle gördüğün bir şeyi inkar eden kişiye inanıp da neden tedavi alıyorsun? Yoksa destek almanda bir problem yok.
Yok, onun sözüyle değildi. Ben o dönem uykularımı yitirmiştim artık.
Ha, tamam,
İnanılmaz derecede kilo vermeye başladım.
tamam, tamam,
Şekerim düşüyordu. Bedenim patlak vermeye başlamıştı. Dedim ki evet, uykusuzlukla başladı.
tamam.
Ben psikiyatriye gideyim, bir destek alayım en azından.
Doğru, doğru yaptın.
Evet, hani bunun bile şeyini aldım. Bir süre duyarsız kaldım. Dedim ki izlemeyeyim, takip etmeyeyim. Bıraktım ama aynı şekilde devam ettiğini gördüm. İşten çıkarmak istemedi, görüşmeleri devam etti.
Hı,
Daha sonra İnci Hocam, birçok YouTube videonuzda ben karşılaştım. İlahi adalete çok değiniyorsunuz.
tabii, tabii.
Bu bayanın bir çocuğu oldu.
Ha.
Ben şu bedduayı içim yanarak gerçekten diledim. Dedim ki Allah öyle bir dert versin ki benimkini unuttursun dedim.
Unutturdu değil mi?
Unutturdu.
Ya.
Başına çok kötü bir şey geldi. Ciğeri yandı diyeyim. Yani sonucun bu olduğunu için bilmiyorum. Hani kendime de pay çıkarıyorum. Keşke bunu söylemeseydim diye.
Hı hı,
Evet, yaşadığı o olaydan sonra işten ayrıldı. Biz eskiye döndük. Şimdi çok iyiyiz. Ama güvenimi yitirdim.
hı hı,
Eskisi gibi olamıyorum. O eskisinden çok daha iyi bir şeye geldi.
hı hı.
Sürekli beni mutlu etme çabası var.
Eşinde o çabalar var ama sen artık eski sen değilsin.
Hocam çok uzadı çünkü. Bir hata olur, danışılır, dövüşülür <laughs> tabiri caizse, bir yol bulunur, yuva yıkılmaz.
Hı hı. Hı. Veya sana ben bir hata yaptım, özür dilerim, gönlünü alsa filan vesaire ama o saldırgan tavır aslında senin güveninin daha da çok sarsılmasına zannediyorum neden oldu.
Evet ama evet, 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 evet. Çünkü hatayı hiç kabul etmedi. Diyorum ki paranoyak değilim. <clears throat> Kameraları kapatıyordu. Beni en çok irrite eden oydu. Niye kamera kapanıyor sen işe gittiğin zaman veyahut da o işe geldiği zaman? Neden görüşmeler, yazışmalar siliniyor? Neden telefonuna şifre koyuyorsun benim bilmediğim? Telefonuma dokunma, o benim özelim dediğini çok duydum.
Hı hı.
Demiş senin tek özelin benim.
Peki o süreçte hiç boşanma girişiminde bulundun mu?
Senin. Hocam boşanma girişiminde bulundum.
Hı hı.
Fakat çok öfkeliydim. Psikolojikmen sağlıklı değildim.
Hı hı.
Bunun girişiminde bulundum fakat eyleme geçirmedim.
Hı hı.
Eyleme geçirmedim.
Neden? Neden?
Neden? Çocuklarım çok küçüktü.
Evet.
İyi bir baba, çok iyi bir baba, ilgili bir baba.
Hı hı.
Çocuklarım inanılmaz derecede düşkün. O şeyi, o çatıyı bozmak istemedim.
Ama hepsinden de önemlisi sen de aslında eşinden ayrılmak istemedin.
Çok seviyorum, hala çok seviyorum.
Ha, esas sebep budur.
Evet, evet,
Çocuklar değildir. Esas sebep bu. Sen boşanmak istemedin. Peki, boşanmak istememe kararını bugüne geldiğimizde doğru mu vermişsin?
evet.
Yoksa keşke boşansaydım diyor musun?
Hayır, iyi ki boşanmamışım diyorum.
Tamam.
İyi ki evliliğimi devam ettirmişim diyorum. Pişman değilim boşanmamakta.
Peki kendini nasıl hissediyorsun?
Ama eskisi gibi olamıyorum. Kendisi iyi hissediyor.
Sen, sen.
Fakat kendisine güven duymadığımı sezinliyor. Bunun için bir kat çaba harcayacakken üç kat çaba harcıyor. Onun da bir yerde yorulacağını biliyorum.
Bu sana haz veriyor mu?
Bu bana hayır haz vermiyor. Yapmacık geliyor bana.
İnanamıyorsun değil mi?
İnanamıyorum, evet. Yani inancımı kaybettim.
Ne olması lazım güvenmen için tekrar?
Yani güvenmem için hocam hiç ben bu konuda hata yaptım demedi.
Dese, şimdi geldi dedi ki yo,
Hani bu çabayı keşke ben bunu ilk söylediğimde bu çabayı göstermiş olsaydı.
hayır veya bugün gelse sana dese ki ben bu konuda hatalıydım, üstüne gelmekte de hatalıydım, inkar ettiğim için de hatalıydım derse böyle birdenbire güvenebilecek mi?
Hı hı. Hayır.
Ya.
Hayır, güvenemeyeceğim. Hocam yemek soğudu artık. Hani su bulandı.
Hı hı.
Araya o kadar çok zaman girdi ki su gerçekten bulandı, su koktu.
Hı hı. Peki bana sormak istediğin nedir?
Benim size sormak istediğim, ben psikolojik yardım da aldım.
Tamam.
Bu güvensizlik beni çok üzüyor.
Evet.
Vicdanen kendimi kötü de hissediyorum. Acaba ona haksızlık mı ediyorum diyorum.
Aha.
Bu konuda danıştığım, böyle sadece fikrini almak istediğim arkadaşlarım oldu. Hayır, çözüm değil. Herkesin böyle şeyi, dinleyişi, çözüm odağı çok farklı oluyor. Psikolojik yardım da aldım ama tatmin olmadım.
İnci ablan şimdi bu telefonu kapattıktan sonra sana bir yol açacak ama bilmiyorum o yola girer misin, girmez misin?
Tatmin olmadım hiçbir. <laughs> Hı hı.
Ama öncelikli olarak şunu bil, bir tane hayatımız var ve bu bir tane hayatımızda kendimize eziyet ederek yaşamanın bir anlamı yok. Ve ben sevgiye çok önem veririm, çok değer veririm. Eşini sevdiğinin de ben farkındayım.
Evet.
Bu yüzden sana yardımcı olacak cevabı vereceğim. Asla kandırmam kimseyi, biliyorsun.
Hı hı.
Sen benim önerimi hayatına geçirdiğin zaman bana ayrıca dua edeceksin, onu bil.
Evet.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Öpüyorum yanaklarından seni.
Ben de öpüyorum sizi hocam.
Hayatındaki en kötü tecrübe bu kalsın inşallah.
Sağlıcakla kalın.
Evet, Rumuz Damla'yı dinlediniz, izlediniz.
İnşallah.
Lütfen siz de yorumlarınızı kişilik haklarına saldırmadan, kişileri rencide etmeden, ben onun yerinde olsaydım ne yapardım diye düşünerek yaparsanız inanın makbule geçecek. Evet, ben ilahi adalete çok inanırım. Ve kesinlikle bazı konuların değil, aslında her şeyin tam olarak Allah'a teslim olduktan sonra, tevekkül içinde olduktan sonra gerçekten olumlu olarak netice, bizim hayrımıza olan şekilde neticeleneceğine inanırım. Ve Rumuz Damla, evet sıkıntılar yaşamışsın, kötü tecrübeler yaşamışsın ama erkek dünyasında maalesef şöyle bir kural var. Yakalandın mı dibine kadar inkar abi, saldır abi, karşı tarafı suçla abi. Bu son derece yanlış kuralı maalesef erkek dünyasında çok kullanıyorlar. Ben hatalıysam, hatamı kabul ediyorsam ve bunun için, bunu telafi etmek için eşimin gönlünü almaya çalışıyorsam işte ben o zaman adam olurum. Diğeri kaçak kuçak işimi yürüteyim. Yani dansöz derim ben hep onlara. Dansözlük mesleğine saygım sonsuz ama hani bu o taraftan bu tarafa işime geldiği gibi konuşayım anlamında, mecazi anlamda kullanıyorum bunu. Ve hiç saygıda duyulacak insanlar değildir bu kişiler. Yakalanmışsın artık, ortada yani her şey. Zaten eşini aldatman külliyen hata.
Bir de bu ortaya çıktığında bu acıyı yaşayan eşine saldırgan tavırlar sergilemek, inkar etmek, onu hastalıkla suçlamak, yok kameraları kapatmak filan, bunlar artık rezilliğin dibi. Neyse, bunlar yaşanmış, bitmiş. Ama geldiğimiz noktada aslında çok daha farklı şekilde hatasını kabul etse, özür dilese, insanlık hali. Ben de yanlış yapabilirim ama ben bu yanlıştan ders aldım yoluna girse, bizler uzmanlar olarak o güven problemini karşı tarafta daha kolay elde ediyoruz. Ama maalesef diğer türlü davranışla bir anlamda kişi kendi ayağına da sıkıyor. İşte eşini bıraktığı durum güvensiz bir durum. Fakat ben Damla'ya şunu söylemek istiyorum. Biraz evvel de dedim ya, bir tane hayatımız var. Eşini de seviyorsun. Ve bu yanlışı yapan hepsinden de önemlisi sen değilsin. O zaman cezasını niye sen çekeceksin güven problemi yaşayarak? Neden sen kendine bu hayatı kahır edeceksin? Bırak, sal kendine. Eğer ki hata yaparsa bu onun problemi olacaktır bundan sonra. Senin problemin olmayacaktır. Sen üstüne düşeni zaten bu evliliğe karşı yapıyorsun. O yapmadı. O yapmadığı gibi şimdi senin gönlünü almak için 2 kat, 3 kat daha çok efor sarf ediyor ve sarf etmeye de devam etmeli. Ama sen lütfen sevgini yaşa, mutlu etmesine izin ver, mutluluğunu yaşa. Hayatın her anında hayatın güzel olan yanlarını yakalamaya çalışarak kendine azap etme. Kendine azap ederek, aslında kendini cezalandırarak sen kendine kötülük yapıyorsun. Ya bir daha tekrarlarsa korkun var içinde biliyorum. Ve yapmasaydı, yaptı, oldu, bitti. Biz artık defteri kapattık, önümüze bakacağız. Ve madem ki sen devam etme kararı aldın, o zaman bu karar yolunda sen de hayatına yeni bir sayfa açmalısın diyorum. Öpüyorum yanaklarından. Bugünkü yayınımız bu kadar. Bundan sonraki yayınlarda görüşünceye kadar hoşça kalın ama lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.